Evet, Üstadımız bu ifadeyi tarikatı anlattığı 29. mektubun 9. kısmında anlatıyor. Orada tabi tarikatın güzellikleri anlatılır, kemalatı anlatılır. İnsanlığa getirdiği güzellikler anlatılır. İnsanların Cenab-ı Hakk'a ulaşmada gösterdikleri faydalar, açtıkları yollar anlatılır. Çok güzel yani. Bununla beraber vartaları da, tehlikeleri de anlatılıyor. Tuzakları da anlatılıyor. Sanki bu o yerde. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bazen Cadde-i Kübrası'ndan birileri kendilerine bir velayet yolu açmaya çalışıyor. Acaba bunlar yani doğru mu, yanlış mı yapıyorlar manasında. Şimdi baktığımız vakit Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zincirinden kim çıkarsa o helakete gider. Yani öz cümle bu. Kim onun zincirinden çıkarsa, yolundan çıkarsa helakete gider. Onun için dikkat edersen Üstad Bediüzzaman Hazretleri eserlerinde Allah'ı anlattığı yerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatıyor. Niye? Çünkü La ilahe illallah Muhammedur Resulullah birbirinden ayrılmaz iki mühim ifadedir. İkisi birbirine delildir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'a ayna olmuştur. İnsanlara o yolu kendisi Allah'ın izniyle açmıştır ulaşmak için. Onun yolunu kim terk ederse Allah'ın yolundan da sapmış oluyor. Bütün ehli hakka demişler ki kullu turukun mesdudun, bütün yollar tıkalıdır. İlla sadece minhacul Muhammediye. Muhammed'in yolu hariç bütün yollar tıkalı. Dolayısıyla kim yol açmaya, kim bu manada herhangi bir çığır açmaya çalışırsa o çığır da, o yol da tıkalıdır. Sadi Şirazi bir ifade kullanıyor Farsçası. Ben burada Türkçesini okuyacağım. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın caddesinden hariç ve onun arkasından gitmeyen, onun yolundan gitmeyen muhaldir ki hakiki envar-ı hakikate vasıl olabilsin. Muhaldir yani. Envar-ı hakikat. Ulaşması mümkün değil. Şimdi bu manada baktığımız vakit demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün insanlık namına, bu cümleye geliyoruz, Cenab-ı Hak'la muhataptır. Dolayısıyla Allah'tan gelen ifadeler doğrudan insanlara aktarılır onun vasıtasıyla. Elbette nev-i beşer, insanlık nevi, onun caddesi haricinde gidemez. Yol o çünkü. Mesela diyorum bir yol var ki o sadece Mekke'ye gider. Sen diyorsun ki bu yoldan başka bir yoldan gideceğim. Sen istediğin yoldan git, o yola ulaşamazsın mesela. Onun caddesi haricinde nevi beşer gidemez ve bayrağı altında bulunmak zaruridir. Bu da Livaül Hamd.
Burada onun o şeriat bayrağı dediğimiz, vahiy bayrağı dediğimiz bayrağın altında olanlar mahşerde de onun inşallah bayrağı ve sancağı altında toplanacak. Ben bu bayrağın altında kalmam. O zaman sen hakikati bulamazsın. Ben bu yoldan yürümem. O zaman sen doğruya, hakikate ulaşamazsın. Ben bu güneşten istifade etmem. O zaman sen ebedi karanlık ve zifiri içerisinde kalmakla cezalandırılacaksın. Bu cümle çok mükemmel bir şekilde bize bu dersi veriyor.